Dün çalışmaya gitmiştim. Ondan da talep geldi. Dediler çocuğa yılan ısırmış. Ben de gidene kadar sağ olsun ambulans gitmişti. Getirdiler hastaneye. Komşuların yardımıyla Allah bağışladı bize. Komşunun anlattığına göre komşu gelirken yılan çocuğun elindeydi. Ee, yılanla oynuyordu. Yılanın ısırdığını söylediler. Buradan komşularıma teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan. Doktorlar da tahlil mali çıkarttılar. Sıkıntı yok dediler. yirmi dört saat müsaade altında kalacak, göz altında.